Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır ve gerçekten programlarınız harika gidiyordur. Artık geldik bu serinin üçüncü videosuna ve bizim beşinci ve altıncı günümüze. Artık böyle çok harika dönüşler alıyorum. Gerçekten beni inanılmaz motive ediyorsunuz. Siz de inanılmaz motivesiniz. Gerçekten inanılmaz. Yani meslektaşlarımdan bile Ece tebrik ederim seni, gerçekten çok güzel bir şey başlattın. Hiç yapılmamış bir şeydi bu. Hep birlikte motive edip böyle bir şey yapıyor olman harika diye geri dönüşler alıyorum. Bu tabii ki beni bir tık daha fazla heyecanlandırıyor. Sonuçta bu mesleği yapan insanlardan takdir almak gerçekten beni inanılmaz gururlandırıyor. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Bu aydan sonra hem kilo vermiş, hem karantina bitmiş, hem bütün sıkıntılarımız bitmiş, hastalıklarımız bitmiş, her şeyin süper olduğu, yazın geldiği, havanın mis gibi oldu, denize, denize girildiği, havuza girildiği harika günler bizi bekler. O yüzden son böyle dişlerimizi sıkacağımız, gerçekten güç toplayacağımız ve birbirimizi motive etmemiz gereken bir zaman dilimindeyiz. Buna inanarak, bunu düşünerek ve sokağa çıktığınız ilk gün, kendinizi dışarı attığınız ilk gün istediğiniz kıyafetlerin içerisinde arkadaşlarınızın size inanamıyorum ne kadar kilo vermişsin, inanamıyorum sana bu karantina çok yaramış demesi için buna inanmamız gerekiyor. Bence buna hepimizin ihtiyacı var. O zaman lafı çok fazla uzatmayalım. beşinci altıncı güne başlayalım ama başlamadan önce şunları da tabii dipnot olarak geçelim. Bu diyetleri oruç tutmayan arkadaşlarım da yapabilir. Tek dikkat etmesi gereken nokta if tarzında beslenme. Yani sadece altı saat besleneceksiniz. Geri kalan on sekiz saat boyunca vücudunuzu aç bırakacaksınız. Uyanma saatinize göre de bunu şekillendirebilirsiniz. İlla ki şu saatte başlatmak ve şu saatte bitirme zorunluluğu yok. Ramazan'da biz oruç tutarken akşam ezanıyla sahur arasında, sabah ezanı arasında besleniyoruz. Siz de aynı şekilde kendinize altı sekiz saat arasında bir zaman belirleyip o zaman arasında beslenerek bu diyeti uygulayabilirsiniz. Ve Ramazan'dan sonra da eğer bu, bu videoları Ramazan'dan sonra izliyorsanız ve Ramazan'dan sonra karşınıza çıktıysam siz de evet şu anda uygulayabilirsiniz. Yine aynı dediğim tarzda aynı şekilde beslenebilirsiniz. Bunları dipnot olarak belirttiğime göre yavaştan videomuza geçebiliriz. Evet. Tabii ki yine sahurla başlıyoruz. Arkadaşlar beşinci ve altıncı günümüzde şimdi birlikte fit bir pizza poğaça yapacağız ve onu yiyeceğiz. Zaten daha önce kanalımda yapmıştım. Ama şimdi gelin bir de tekrar birlikte yapalım.
Evet, pizza poğaçalarımız göründüğü gibi şahane oldu. Bunlardan arkadaşlar çıkardığınız adet sayısına kadar değişir. Ama eğer on tane çıkardıysanız üç tane, sekiz tane çıkardıysanız da iki tane sahurumuzda yiyoruz. sekiz tane çıkardıysanız biraz daha normal böyle pastane poğaçası büyüklüğünde olur. on tane çıkarttıysanız biraz daha minik olur. on tane çıkarttıysanız üç tane, sekiz tane çıkardıysanız iki tane yiyorsunuz. Yanında bol yeşilliğiniz, salatalığınız, domatesiniz harika. Bir tane de kendinize yumurta haşlıyorsunuz ve şahane bir kahvaltı yapıyorsunuz. Ve unutmadan şunu da söylemeliyim. Bol bol suyumuzu içiyoruz. Suyumuzun zaten tarifini bundan önceki üç videoda verdim. Artık vermeme gerek yok. Mucize suyumuz, benim mucize diye adlandırdığım, ertesi gün yağ yakımını sağlayan, yağ yakımına yirmi dört saat devam eden, size susatmayacak, bütün gün yağ yaktıracak şahane suyumuz. Ve geldik beşinci altıncı günümüzün iftarına. Değil mi? Çok acıktık. Artık diyoruz ki ezan okunsa da Allah'ım bir an önce suyumuzu içsek, yemeğimizi yesek. Yapıyoruz. Unutmayan Ramazan'daki kırmızı çizgimiz, birkaç damla limon damlattığımız ılık suyla birlikte orucumuzu açıyoruz ki vücut dengemizi ve vücut içimizi o su bir arındırsın ve şekerimizi, tansiyonumuzu ilk ağzımıza attığımız şey dengelesin. Bu çok önemli. Evet, ılık limonlu suyumuzu içtik. Sonra isterseniz, dilerseniz bir bardak ılık limonlu suyunuzu içtikten sonra normal suda içebilirsiniz. Orucumuzu açtık. Artık biliyoruz çorba olarak kremasız istediğimiz bir kase çorbamızı tüketiyoruz. Ve bugün ana yemeğimizde ne var? Ana yemeğimizde yalancı güveçimiz var. Evet, güveç yemeği Ramazan'da da özellikle herkesin çok sevdiği bir yemek olduğunu biliyorum. Bugün şurada da tarifi yazıyor olacak. Bir tane kabak, bir tane patlıcan, bir tane kırmızı biber, yeşil biber ve bir tane soğan kullanıyorsunuz. Bunları güzelce bir yemek kaşığı döktüğünüz zeytinyağında ve birazcık da su ekliyorsunuz. Bunları güzelce kavuruyorsunuz. Böyle kavurma gibi ama yalancı kavurma diyoruz biz buna. Böyle e, yağla soğanı böyle hızlı hızlı kavursunuz ya, öyle bir kavurma değil. Böyle kısık ateşte hafif hafif öldürüyoruz sebzelerimizi. Sonra üzerine baharatlarımızı, tuzumuzu, tuzumuzu çok az koyma şartıyla ekliyoruz.
Tencerenin yarısına kadar suyumuzu ilave edip tenceremizi kapatıyoruz ve işte yemeğimiz yaklaşık kırk kırk beş dakika sonra kısık ateşte piştikten sonra hazır. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. İçerisine isterseniz eğer böyle etli kıymalı bir yemek yemek istiyorum derseniz de ve ev halkına yapıyorsanız bu yemeği, hani bir yemek yapayım herkes yesin diyorsanız yaklaşık olarak elli gram bir kıyma da kullanabilirsiniz içerisinde. Gerçekten şahane lezzetli, şahane güzel bir yemek. Zaten benim bu annemin tarifi. Annem böyle evde kalan sebzelerle yaptığı bir tarifti. Benim çok sevdiğim, çok beğenerek yediğim ve çok hoşuma giden bir yemektir. Bir tabak dolusu yemeğimizden yiyoruz. Ee, bu verdiğim tarif size yarın da yetecektir. Bir kişilik iki gün yetecek yemektir. Bir kere yapmanız yeterlidir. Yarın tekrar aynı yemeği yiyebilirsiniz. Olmayan malzemelerinizin yerine evde hangi sebzeniz varsa da kullanabilirsiniz. Mesela evde taze fasulyeniz var. Taze fasulyeyle yapabilirsiniz. Sizin yaratıcılığınıza kalmış, aslında temelde bakıldığı zaman sebzeli bir yemek hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı zeytinyağıyla ve dilerseniz elli gram kıyma ile birlikte. Tabii ki yanına bir kase güzel mi güzel yoğurdumuzu koyuyoruz. Tabii ki yanında bol yeşillikli salata. kırk kırk beş dakika midemizi dinlendiriyoruz. kırk kırk beş dakikalık dilimde sadece su için, böyle ağzınıza bir şeyler atmayın. Ee, işte meyve falan yemeyin, hiçbir şey yemeyin. kırk kırk beş dakika midenizin dinlenmesine izin verin. Daha sonrasında sporumuzu yapıyoruz. Sporumuz zaten bu diyette vazgeçilmez. Ne yapıyoruz? kırk beş dakikalık Leslie'yi yapıyoruz. Aşağıda linkini de bulabilirsiniz ama diğer videolarımda da zaten bas bas söyledim ve bas bas üstüne bastım. kırk beş dakikalık evde beş kilometre yürümenize sağlayacak sporumuzu yapıyoruz. Sporumuzu yaptık. Şahane. Gerçekten kendimize geldik. Bir de şimdi yüz yüz elli tane ip atlayabilirseniz şahane olur. Gerçekten yüz yüz elli tane ip atlarsanız harika olur. İpiniz yoksa da ip atlıyormuş gibi, kollarınızı çeviriyormuş gibi hareketler yaparak, hareket yaparak, kollarınızı böyle çevirerek ve biraz da zıplayarak ip atlama efekti de yaratabilirsiniz. Aynı enerjiyi zaten o süre zarfında da yakacaksınız. İpli, ipi olmayanlara bu da dipnot olsun. Sporumuzu yaptık. Şahane. Şimdi canımız biraz tatlı istedi değil mi? Şimdi size harika bir dondurma tarifi geliyor. Bunu yalnız iftardan önce hazırlayın. Dolabınıza koyuyorsunuz ve sporunuzdan sonra yiyorsunuz. Ne kullanıyoruz? üç yemek kaşığı yoğurdumuz. Ya çilek ya muz kullanıyoruz. Ya beş tane çilek ya da yarım muz kullanıyoruz. Bunların yoğurtla birlikte küçük küçük meyvelerimizi dilimleyip blenderdan geçiriyoruz ve bir kaseye koyup kasenin üzerine jelatinle kapatıp dolaba, buzluğa kaldırıyoruz. O zaten donacak ve dondurma kıvamına gelecektir. Ve sporunuzdan sonra onu çıkarıp afiyetle yiyorsunuz. İnanın şahane oluyor. Mesela şu anda telefonuma bir bildirim geldi. Dün altmış beş nokta üç kiloymuş, şu an altmış üç nokta altı. Ben bir nokta dokuz kilo vermiş Sevgili takipçim, buradan da onu tebrik ediyorum. Böyle gelen günler, günde yüzlerce mesaj, yüzlerce geri dönüş, benim danışanlarım şahane gidiyor. Her şey şahane gidiyor. İnanılmaz motiveyiz. Vermeyen arkadaşlar da veremiyorum ben ne oluyor diyen lütfen ama lütfen sadece daha, sadece haftada bir kere tartılıyoruz ve veremiyorum, veremeyeceğim mi kafasına girmiyoruz. Çünkü bugün hiç veremediysen bil ki yarın dün bir verenin iki katını bugün vereceksin. Matematiği bunun bu kadar basit. Senin verememen için ve senin vücudunun benim vücudumdan hiçbir farkı yok. Kendinizi lütfen böyle şartlamayın. Ve geldik son öğünümüze. Son öğünümüz no, neydi? İlk dört gün boyunca gece yoğurduydu. Bugün bir tık değiştirip kendimize değişik bir içecek hazırlıyoruz. Bunu da lütfen gündüzden hazırlayın. Şimdi hemen tarifini veriyorum. Bir bardak Bir, bir bardağa yetecek kadar yeşil çayımızı demliyoruz. Poşet de olabilir, normal böyle normal aktarda satılan yeşil çaylardan da olabilir. Bir bardak kadar demliyoruz. Demledikten sonra içerisindeki yeşil çayları çıkarıp yani bardağı süzüp onu dolaba kaldırıyoruz. Şu dolaba, buzdolabına. Gece çıkarıyoruz. Yani son ara öğünümüzün vaktini tam gece on ikide, on iki ile bir arasında bunu yapabilirsiniz. Çıkarıyoruz. İçerisine birkaç dal maydanoz, biraz limon, bir tane maden suyu ilave edip güzelce böyle kapağını kapatıp çalkalayın, bir şişede yapabilirsiniz bunu. Ve bunu yavaş yavaş yaklaşık on beş dakika içerisinde içiyoruz. Daha sonra da tekrar yirmi dört saat sonraki sirküleye giriyoruz. Yani sahurla yine aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, beşinci altıncı günümüz bu şekildeydi. Harika, ben çok motiveyim. Ben de kilo veriyorum. Ben de aynen bunlara uyuyorum. Şahane gidiyoruz. Gerçekten size çok inanıyorum. Yazan yüzlerce insan var, yüzlerce diyen var. Ece yapıyoruz, başarıyoruz, inanıyoruz diye. Gerçekten şahanesiniz. Yapamayan veya kendini yeteri kadar motive hissetmeyen arkadaşlar da inanın bana, başaran arkadaşlardan tek farkınız henüz başlamamış olmanız. Lütfen ama lütfen kendinize inanın. Bana inanın, bize inanın, hepimize inanın. Gerçekten araştırıyorum. Bu diyetleri yazmak için böyle kafama oturup böyle beş dakikada yazmıyorum. İnce ince hesap yapıyorum. Gerçekten uğraşıyorum ki insanlara bir şekilde faydalı olabilmek adına. Ben çok çektim, siz çekmeyin, siz uğraşmayın diye çok uğraşıyorum. O yüzden önce kendine, sonra bana, sonra da bunu yapan ve başaran herkese inan. Ve inan bana, baktığın zaman arkana dönüp bugün başardığını göreceksin. Çok seviyorum sizi, çok inanıyorum size. Gerçekten hepinizin yanaklarından öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yine iki gün sonra yedinci ve sekizinci günde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.